Korece'yi öğrenmek için illa kursa gitmek şart mı? Hayır. Bana sık sık şöyle mesajlar geliyor. Korece öğrenmek çok istiyorum ama ailem izin vermiyor çünkü kursa gidecek maddi durumum yok. Evde tek başıma nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Özel ders alacak da imkanım yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben de bugün bu videoyu bu yüzden çekmeye karar verdim. Kursa gidemeseniz de Korece'yi sıfırdan evde, güzel bir disiplinle ve motivasyonla kendi kendinize öğrenebilirsiniz. Merhaba, ben Ceren. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Korece ve Kore ile ilgili içerikler çekiyorum. Bugün Korece'yi sıfırdan kendi kendinize evde öğrenmek isteyenleriniz için beş maddeli bir çalışma programı ve birkaç püf noktası paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. on üç on dört yaşlarındayken alfabeyi böyle heves edip kendi kendime öğrenmeye çalışarak başladım aslında. Böyle küçük bir defterim vardı ve tek tek sürekli elli altmış kere aynı harfi yazdığımı hatırlıyorum. Fakat daha sonrasında tabii ki de hani dersler, okul vesaire derken çok fazla zamanım olmadı. on beş yaşımdayken özel ders almak istedim. Çünkü yaşadığım yerde kurs vardı ama çok uzaktı kurs. Yani tek başıma gitmeye birazcık çekiniyordum açıkçası. Daha küçüktüm çünkü. O yüzden özel ders alayım dedim ve Kore Dili Edebiyatı mezunu birinden özel ders almaya başladım. Güzel de gidiyordu aslında ama hocam işte başka şehre taşınmak zorunda kaldığı için biz dersleri bırakmak zorunda kaldık ve o şekilde benim özel ders maceram da iki ders sürdü. Yani yaklaşık olarak bir hafta. <laughs> İki ders sonra dersleri bırakmak zorunda kalınca benim hevesim aşırı kursağımda kaldı arkadaşlar ve ben dedim ki hani ben buna devam etmek istiyorum ama nasıl devam edeceğim? Kendi kendime çalışayım diye düşündüm ve kendime kitaplar aldım. Bir sürü kitap aldım. Tabii ekonomi böyle değildi. <laughs> İki hafta boyunca harçlık biriktirip kendime piyasadaki bütün Korece ile ilgili Türkçe kaynakları aldım. yedi sekiz yıl öncesinden bahsediyoruz. Ee, o zamanlar çok fazla güzel kaynak yoktu arkadaşlar Korece öğrenmek için ki ben on beş yaşında olduğum için İngilizcem de böyle iyi bir seviyede değildi. İngilizce üzerinden öğrenme imkanım da yoktu. Mutlaka Türkçe kaynak olması gerekiyordu benim için ve piyasadaki Türkçe kaynaklar eksikti. Yani bir noktaya kadar gidebilirdiniz onlarla birlikte. Daha sonrasında kesinlikle İngilizce kaynaktan devam etmeniz gerekiyordu. Böyle bir durum vardı. Elimdeki birkaç kitapla temel konuları kendi kendime çalıştım ve güzel bir altyapı hazırladım aslında kendime. Fakat dediğim gibi hani o zamanlar kaynaklar ve imkanlar çok sınırlı olduğu için bir şekilde kursa yazılmam gerekiyordu. Şu an çok fazla güzel yararlanabileceğiniz kaynaklar var. Bunları evde değerlendirebilirsiniz. on altı on yedi yaşlarındayken Sejong Hakdang'a yazıldım. Orada yaklaşık olarak yedinci kura kadar ben eğitim aldım. sekize kadar vardı zaten. sekiz en son seviyeydi. Ama talep olmadığı için sekizinci kur açılmamıştı ve ben çok üzülmüştüm. Çünkü devam etmek istiyordum. Sonra dili daha iyi konuşmak ve kültürü birinci elden deneyimlemek için Kore'ye gittim. Sonra döndükten sonra da o günden sonra hep kendi kendime çalıştım, kendi kendime ilerlettim. TOPIK sınavına toplam dört kere girdim arkadaşlar. İlk girdiğimde Sejong Hakdang'a daha yeni başlamıştım. Daha yeni yeni Korece'yi öğreniyordum. Dördüncü kur ya da dört mü beş mi? dördü bitirmek üzereyken girmiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim ama TOPIK'ten üç aldım. Zaten çok büyük bir beklentim yoktu. Kendimi denemek için girmiştim. Çok yüksek alamayacağımın farkındaydım aslında. on yedi yaşımda Kore'den döndükten sonra tekrar TOPIK'e girdim ve bu sefer de dördüncü seviyeyi aldım. iki puan daha fazla yapsaydım beş alıyordum arkadaşlar o zaman ve bu çok bana böyle içime oturmuştu gerçekten. Çok üzülmüştüm beş alamadığım için o dönemde. Ama gerçekten zorlamıştım kendimi. Kendi kendime çalışarak, kendi kendime Korecemi ilerleterek beş aldım. Daha sonrasında da altıncı seviyeyi aldım. Şimdi bu benim için çok adım adım ilerleyen bir süreçti. Bunu niye anlattın diye soracak olursanız, çünkü arkadaşlar bu bir süreç. Uzun bir süreç. Gerçekten. Bazen girersiniz TOPIK'e tekte beş alırsınız, altı alırsınız bilemeyiz ama bazen de üç alırsınız, sonra dört alırsınız, sonra beş alırsınız, sonra altı alırsınız. Yani bu bir aşama aşama ilerleyen, kendinizin nasıl geliştiğini gözlemlediğiniz çok güzel bir süreç aslında. Direkt böyle sonuca odaklanmak yerine sürecin ve o öğrenmenin keyfini çıkarın ve kendi üzerinizde baskı oluşturmayın. Dil öğrenmek asla evet ben bu dili tamam şu an öğrendim dediğinizde biten bir şey değil. Ben hala öğreniyorum. Korece konuşan diğer arkadaşlarım da hala öğreniyor. Kore dili mezunu arkadaşlarım da hala öğreniyor. Dil dediğiniz şey uçsuz bucaksız bir okyanus. <laughs> Öğrenmenin sonu yoktur ve sürekli öğreneceksiniz. Siz TOPIK altı alsanız bile hala bilmediğiniz o kadar çok şey olacak ki yani inanamazsınız gerçekten. Uzun lafın kısası bu konuda kendinizi strese ve baskıya sokmayın istiyorum ve bu süreci eğlenceli geçirin istiyorum. O yüzden de önden böyle bir motivasyon konuşması yapmak istedim. Şimdi asıl konumuza gelelim. Sizin için beş tane madde hazırladım arkadaşlar. Bu beş maddeyi uyguladığınız sürece Koreceyi gerçekten kendi kendinize evde çok rahat bir şekilde öğrenebileceğinizden eminim ama bu tamamen sizde bitiyor. O yüzden kendinize güzel bir çalışma programı, güzel bir plan hazırlamanız çok önemli. İlk haftadan kendinize çok fazla yüklenip işte ben bugün şu kadar şu kadar şunu yapacağım, her gün böyle fazla fazla yapmaya çalıştığınız zaman ikinci hafta bırakacaksınız. O yüzden yavaş yavaş başlayın. Yavaş yavaş hayatınıza entegre edin. Zaten devamı gelecek. Birinci madde Hangeul. Diyeceksiniz ki e zaten yani Korece öğrenmeye başlıyorum. Tabii ki de alfabeyi öğreneceğim. Bunu niye madde olarak ekledin? Hayır. Hangul'u düzgün öğrenmek çok önemli. Siz başta Hangul'u yanlış öğrendiğiniz zaman sonrasında bu sürekli tekrara biniyor ve bunu düzeltmek daha zor. En kritik nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar? Romanizasyon yasak. Kesinlikle yasak. Romanizasyona gözünüzün ucu bile değmemeli. Böyle mesela işte yazıyorlar ya, annyeonghaseyo. Siz bunu bu şekilde alışıyorsunuz, okuyorsunuz. Sonra Hangul karşınıza çıktığında ne oluyor? İnsan beyni ister istemez Tembelleşiyor. Gözünüz her zaman o romanizasyonu is görmek isteyecek. Ve Hangul'ı okurken böyle bir şey olacaksınız. Bir yavaşlayacaksınız ve ona alışma süreciniz daha da uzun olacak. Aynı zamanda bu romanizasyon dediğimiz şey sizin telaffuzunuzu ve aksanınızı da kötü etkileyecek. Çünkü o Latin harfiyle yazdığı için beyniniz otomatik olarak onu ya Türkçe ya İngilizce olarak düşünecek. O yüzden de bunu sonrasında düzeltmek gerçekten çok zor. Romanizasyon yasak dedik. Nasıl öğrenelim? Online ya da yazılı olarak çok güzel kaynaklar var. Dediğim gibi benim zamanımda çok fazla böyle işte uygulamalar olsun, Türkçe kaynak olsun, YouTube videosu olsun, bunlar limitliydi. O yüzden ben böyle defterime yaza yaza çalışmıştım kendi kendime. Ama sizin elinizde çok güzel kaynaklar var. Bu konuda çok şanslısınız. Dönemimiz çok ilerliyor, gelişiyor. Türkçe videolar da var, İngilizce videolar da var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Çok güzel application'lar da var. Direkt böyle parmağınızla size yazdıran. Bu uygulamalar ve kaynaklarla ilgili de bir video çekebilirim isterseniz. Şimdi bu videoda genel ipuçlarından ve tavsiyelerimden bahsettiğim için çok uzatmak istemiyorum. Hangul konusunda size son olarak vereceğim tavsiye ise Wongoji kağıt kullanmak arkadaşlar. Bu gerçekten çok kritik bir nokta. Yani bu kağıt hayatınıza girdiği an çok şey değişecek. Abartmıyorum. Gerçekten çok önemli. Biz mesela kursta sürekli bunu kullanırdık. Biraz evet ilkokul çocuğu gibi hissettiriyor insana kendini ama faydasını göreceğinize inanıyorum. Şimdi burada bunu böyle tutuyorum. Durdurup okuyabilirsiniz ne kadar rezil olduğunu. <laughs> Çünkü Korece'yi ilk öğrenirken yazdığım bir şey zaten. Hani utanmıyorum. Bakabilirsiniz bu arada gerçekten. Durdurup okuyun bunu. Wongoji kağıdı Korece'de heceleme sistemini daha iyi anlamanızda ve daha hizalı ve düzgün yazmanızda yardımcı olan bir kağıt. O yüzden Korece'yi ilk öğrenirken çok fazla kurslarda da tercih edilen bir kağıt. İleride TOPIK sınavına girmeyi de düşünüyorsanız bu kağıtları şimdiden kullanmanız sizin için gerçekten çok faydalı olacak. Neden? Çünkü TOPIK'te de aynı bu şekilde Wongoji kağıtları yazıyorsunuz yazma sınavında arkadaşlar ve Wongoji'de bir yazım hatası yaptığınızda direkt yazma puanınızdan puan kırıyorlar. Eğer şimdiden bu kağıda yazmayı alışkanlık haline getirirseniz, kurallarını öğrenirseniz ileride TOPIK sınavına çalışırken bu konuda hiçbir sıkıntınız olmayacak. Sadece nasıl daha güzel yazabilirim'e odaklanacaksınız. Ben açıklamalar kısmına P D F bıraktım. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Baskı alırsınız. Evde kendi kendinize onunla çalışırsınız. Peki Ceren, Wongoji'ye ne yazacağım? Yani ne yazacağım bilmiyorum ki diyenler için aynı zamanda da basit kelimelerin, günlük hayatta en çok kullanılan kelimelerin olduğu bir liste hazırladım. Zaten bunu internette de çok rahat bulabilirsiniz ama ben yine de sizin için hazırlamak istedim arkadaşlar. Onu da açıklamalar kısmında P D F olarak bulabilirsiniz. Oradaki kelimeleri Wongoji kağıda yaza yaza pratik yapabilirsiniz. Bu sayede hem en başından kelimelere daha hakim olacaksınız ve basit kelimeler beyninize biraz daha işlemiş olacak.
Ezberlemek zorunda değilsiniz bu aşamada. Kesinlikle o kelimelerin ne anlama geldiğini bilmek zorunda da değilsiniz. Sadece yazacak kelimeniz, çalışacak, okuyacak bir şeyleriniz olsun diye bu şekilde ilk başta bir yöntem izleyebilirsiniz. Bu sayede hem okuma hem yazma pratiği yapmış olursunuz ve kulağınız da aşina olur. Ve bu aşamada artık Hangul'u da öğrenmeye başladık ya. Okuyoruz, ediyoruz, yazıyoruz, böyle kendimize güvenimiz yavaş yavaş gelmeye başlıyor, değil mi? Artık bu aşamada ne yapıyoruz? Gördüğümüz bütün Korece yazıları okumaya başlıyoruz. Sesli, içimizden fark etmez. Ne olduğunu bilmek zorunda değilsiniz, anlamak zorunda değilsiniz. Sadece Korece gördüğünüz her şeyi okuyun arkadaşlar. Ve okurken de ses kaydını alın. Öncelikle ne yapıyoruz? Evde yarım saatimizi ayırarak her gün Hangul çalışıyoruz. Bir hafta yeteceğini düşünüyorum ama tamamen pekiştirmek için bir iki haftada bence bu işi halledersiniz. Evet, geldik ikinci maddeye. Günlük kalıplar ve kendini tanıtma. Artık Hangul'u hallettik, alfabeyi söktük, her şeyi okuyabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Artık bu aşamadan sonra günlük kalıpları, basit cümleleri, kullanabileceğimiz genel ifadeleri ve tabii ki de kendimizi tanıtmayı öğrenmemiz lazım. Günaydın, iyi akşamlar, merhaba, nasılsınız, görüşürüz, hoşça kalın, adınız ne? Zaten tahmin ediyorum çoğunuz dizilerden kaynaklı bunları biliyorsunuzdur ama yine de ben bunları biliyorum ya deyip kesinlikle bu aşamayı da geçmiyoruz arkadaşlar. Çünkü illaki bilmediğiniz bir kalıp ifade vardır. Bildiğinizi düşünseniz bile bildiğinizi tekrarlamaktan korkmayın. Tekrar çalışmak, tekrar pratik yapmak bunlar size zarar vermez. Aksine pekiştirir. Bu ifadeler basit gibi gözükse de aslında iletişimin temel taşlarını oluşturduğu için de çok önemli. Ve genelde kursa gittiğinizde zaten alfabeyi öğrendikten sonra size bu ifadeleri öğretmekle başlarlar. Bu aşamada herhangi bir gramer bilgisi, herhangi bir kelime ezberleme, bunlara gerek yok. Kalıptaki kelimeleri yavaş yavaş artık sökmeye başlarsınız. İşte isminiz ne derken ki isim kelimesi orada mesela size otomatik olarak yüklenecek. Kendinizi aslında bir bebek gibi düşünün. Yani bir bebek mesela ilk bir dili öğrenmeye başladığında ne yapıyor? Annesi babası neler diyorsa ya da çevresindeki insanlar neler konuşuyorsa onları aslında ne yapıyor? Hafızasına atıyor ve taklit etmeye başlıyor. Direkt böyle kendinizi dil bilgileri, işte gramer yapıları bilmem ne bu tarz şeylerin içine atmayın. O zaman ne olacak? Bunalacaksınız, sıkılacaksınız yani bu gramerler bilmem neler falan filan ilk aşamada çok insanı boğan, sıkan şeyler. Peki ne yapacağım ben bunları böyle kendi kendime okuyacak mıyım deli gibi diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, aynanın karşısına geçeceğiz bir güzel. Ee, burada birazcık kendinize cringe olabilirsiniz ama dil öğrenirken cringe olma ya da işte ne o utanma gibi şeyler asla yok. Bunları hayatımızdan çıkartıyoruz. Dil öğrenirken utanma, cringe olmak yok arkadaşlar. Onları bir köşeye bir kenara atıyoruz ve aynanın karşısına bir güzel geçiyoruz. Kendimize bakıyoruz. Öğrendiğiniz kalıpları, cümleleri, kelimeleri söylemeye başlıyorsunuz. Ve orada artık kendi kendinize bir tiyatro şovu yaparmışçasına konuşmaya başlıyorsunuz. Çok bir şey bilmenize gerek yok. Bildiğiniz şey merhaba, günaydın, nasılsınız? Benim adım Ceren.
İşte şu yaşındayım, hava güzel. Böyle basit basit şeyler. Bunu biraz eğlenceli hale getirmek için ilk başta mesela ilk tanıştığınız biriyle konuşuyorsunuz. Biraz daha kibar ve güler yüzlüsünüz, tamam mı? Konuşuyorsunuz. Merhaba ben Ceren, memnun oldum falan. 안녕하세요, Ceren이에요, 반갑습니다. Bu şekilde biraz daha böyle kibar konuşuyoruz, tamam mı? Bir sonrakinde karşınızda biraz daha böyle gıcık olduğunuz ve böyle aslında çok da konuşmak istemediğiniz biri olduğunu düşünün şöyle. Hani 안녕하세요. <laughs> Yani bunu böyle çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada bir sınır yok. Tamamen size kalmış bir şey. Kendinizi böyle bir dizi film çekiyormuş gibi hayal edin. <laughs> Bir su içeyim. Şeyi biliyor muydunuz? Eğer karşınızda biri varken böyle su içerseniz dişinizi ve ağzınızı görüyorlarmış. O yüzden böyle su içmeyin diyorlar. Mesela bir date'e falan gittiğinizde direkt karşıya bakarak şöyle yana dönerek için diyorlardı. Bunu ilk gördüğümde dehşete kapılmıştım. Ve bir başka sürpriz. Ben yine sizin için bu günlük kalıplarım, günlük ifadelerin olduğu, sizin pratik yapabileceğiniz basit cümleleri ve ifadeleri, kelimeleri vesaire yine bir liste haline getirdim ve açıklamalar kısmına P D F olarak bırakıyorum. Oradan indirip çalışabilirsiniz. Artık Hangul'ı okuyup yazabiliyoruz, kelime de öğrendik, temel ifadeleri de biliyoruz, cümle kurabiliyoruz. Ama tek sorunumuz bunları nasıl yaptığımızı bilmiyoruz, değil mi? Evet, artık bu aşamada dil bilgisini öğrenme zamanımız gelmiş demektir. Panik yok, korkmak yok, gayet keyifli ve eğlenceli geçecek. Çünkü artık kelimelerimiz ve kullandığımız ifadeler anlamlı cümlelere dönüşmeye başlayacak. İnternete girip Korece A bir bir kitap buluyoruz arkadaşlar. Başlangıç seviyesi herhangi bir ders kitabı. Tabii ki de ben size yine kaynak önerdiğim bir video çekerim ki Instagram'da da kısa Reels olarak çektim. Korece kaynak önerdiğim, Türkçe kaynak önerdiğim bir video. Gidip izleyebilirsiniz onu da. Neden bir kaynak ya da bir kitap edinin diyorum? Çünkü burada sistematik olarak bir sistem ile ilerlemek çok önemli. Böyle sağdan soldan tek başına dil bilgisi şeyleri toplamak yerine bir kitapla ya da bir seriyle, bu bir video serisi de olabilir bu arada, bir kitap da olabilir. Herhangi, sistematik herhangi bir şeyle düzenli olarak ilerlemek size daha motivasyon ve disiplin katacak. Çünkü en azından sonra ne yapacağınızı bileceksiniz. Bu yüzden kendinize takip edebileceğiniz, düzenli olarak sizi yönlendirecek bir kaynak olursa çok güzel olur. Ve lütfen öğrendiğiniz her grameri, her kelimeyi sadece okumakla ve ezberlemekle bırakmayın. Onu kullanmaya çalışın. Çünkü kendiniz kullanmadığınız, yapmadığınız bir şeyi beyniniz hatırlamayacak. Sadece ezberlemekle kalacak ve bir hafta sonra, bir hafta bile sürmez, iki gün sonra unutacaksınız. O yüzden bir kelime öğrendiğinizde, bir gramer öğrendiğinizde onunla birlikte cümleler kurmak, pratik yapmak, o cümleleri sesli okumak. Çünkü şöyle oluyor genelde, evet ben bu kelimeyi öğrendim, ben bu grameri öğrendim ama ben bunu nerede kullanacağım bilmiyorum.
Yani bu kelime tamam bu anlama geliyor ama bazı başka durumlarda belki başka bir anlama geliyor. Bunu bilemeyiz. Bunu kavrayabilmek için deneyimlemeniz lazım. O yüzden her gün en az iki ya da üç cümle kurmak ödeviniz olsun. Kendinize böyle ödevler de verin mini mini. Evet, artık temel ifadeler oturdu, dil bilgisine de biraz başladık. Şimdi ne yapmamız lazım? Kelime haznemizi geliştirmemiz lazım ve yazma alışkanlığı edinmemiz lazım. Her gün yeni iki ya da üç kelime öğrenmenizi istiyorum. Bakın bu beş de olabilir. Biliyorum herkes işte her gün beş kelime öğren diyor ama biraz da gerçekçi olmak lazım. İnsan beyni aynı anda o kadar şeyi depolayamıyor ve kendinize bu kadar yüklenmenize de gerek yok. iki ya da üç kelime gayet yeterli olur. Yavaş yavaş ilerleriz yani. Çünkü yeni bir dil öğrenirken zaten beyninize bir sürü yeni bilgi yüklüyorsunuz. Yok gramer, yok bilmem ne falan. Yani siz kendinizi test edin. Yapabiliyorsanız beş de olur kesinlikle. Daha da güzel olur. Burada kilit nokta kelime ezberlemek diye bir şey yok arkadaşlar. Az önce bahsettiğim şeye geleceğim yine. Kelimeleri öğreniyoruz. Asla ezberlemiyoruz. Her gün üç kelime öğrenin dediysem de bu mesela şey değil. Atıyorum kelimemiz ne olsun? Namu, ağaç demek. Şey değil bu. Deftere on kere namu, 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 namu yazıp tire çekip ağaç, ağaç, ağaç yapmak değil. Bunu da yapabilirsiniz eğer bu size faydalı oluyorsa, bu şekilde öğreniyorsanız. Ama sadece bunu yapmayın. Ne yapıyoruz? Az önce de bahsettim. Ne yapıyoruz? Cümle kuruyoruz. Her öğrendiğimiz yeni kelimeyle basit bir günlük cümle kuracağız. İlla böyle çok kompleks gramer şeyleri kullanmak ya da böyle uzun uzun cümleler yazmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Çok basit düşünün. Çok basit. İlk başta her şeyi basit düşünüyoruz ve bunda utanmaca, sıkılmaca yok kesinlikle. Sonra kendinizi ilerlettiğinizde daha zor gramerler öğrendiğinizde tabii ki de daha zor cümleler kurun. Kendinizi zorlayın ama basit cümleler. Tıkandınız. Cümle kuramıyorum ben. Keşke örnek cümleler olsa diyorsunuz. O zaman da Naver Dictionary'nin kendi uygulamasını indirip oradan kelimeyi arattığınızda örnek cümleler çıkıyor zaten. Oradan yararlanabilirsiniz. Ya da yapay zekaya bana işte bu kelimeyle ilgili beş tane on tane cümle kurar mısın başlangıç seviyesi için yazdığınızda yapay zeka size zaten bir sürü cümle kuruyor. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ben bunun için ChatGPT kullanıyorum genelde. Yapay zekayı bu anlamda kullanmak bence kötü değil. Mesela bu aşamada artık hani dil bilgisini de birazcık biliyoruz ya, biraz cümle de kurabiliyoruz. Kelime bilgimiz de arttı. Artık yavaş yavaş her gün günlük yazmaya başlayabiliriz. Bu günlük dediğim şey çok detaylı, uzun olmak zorunda değil. Her güne beş cümle gibi düşünebilirsiniz. Bugün bunu yedim. Mesela günlük tutmaya başladığınızda fark edeceksiniz ki bazı şeyleri ifade etmek istediğinizde bazı kelimeleri bilmiyor olacaksınız ve o kelimeye bakacaksınız tabii ki de sözlükten nasıl yazabilirim diye. O kelimeyi bilmediğinizi fark edip kullanmak isteyip araştırıp yazdığınız zaman o kelime yani kırk yılda geçse aklınızdan silinmez. İşte cümle kurmak, yazı yazmak bu yüzden faydalı. Seviyeniz arttıkça daha zor cümleler, daha işte mesela bugün bunu hissettim, bu arkadaşım bana bunu yaptı, işte bu bende böyle bir duygu uyandırdı gibi gibi.
Aynı zamanda bu dönemde size önerdiğim başka bir şey daha var. Yine önceki maddelerde de bahsetmiştim ama bu kısımda artık biraz daha bunu ileri seviyeye taşıyoruz. Her gün bir kısa metin okuyun arkadaşlar. Bu bir webtoon olabilir, bir haber başlığı olabilir, sevdiğiniz idolün Instagram postundaki caption olabilir. Hiç fark etmez. Sevdiğiniz Korece bir şarkının şarkı sözleri olabilir. Bunları hem içinizden hem sesli dört beş kere okuyun. Burada önemli olan ve artık hedeflediğimiz şey gözünüzün Korece yazılara alışması. Yine anlamak zorunda değilsiniz. Bilmediğiniz bir sürü kelime olacak. Sorun değil. Merak ediyorsanız o kelimeleri de tabii ki de kelime defterinize not edersiniz, öğrenirsiniz. Dediğim gibi burada hedeflediğimiz şey artık Korece okuma hızımızı arttırmak ve biraz da olsa daha uzun metinlere göz aşinalığı kazanmak. Ve zamanla bu alışkanlığın mucizeler yarattığını göreceksiniz. Şimdiye kadar hep yazmaktan, cümle kurmaktan, bunlardan bahsettik, okumaktan. Artık beşinci ve son maddeye geçiyoruz. Size benim yapmayı çok sevdiğim, hala yaptığım, artık bir alışkanlık haline gelmiş olan Korecemi geliştirmemde bana çok yardımcı olan bir taktikten bahsedeceğim. Bu taktiği bence illa bir yerlerden duymuşsunuzdur ama ben bunu videoya dahil etmek istiyorum her şekilde çünkü gerçekten çok faydalı. Dizi olabilir, YouTube videosu olabilir, televizyon programı olabilir, hiç fark etmez. Herhangi Korece olan bir video açıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki bir Kore dizisini altyazılı açtık ki ben bu durumda hani Kore dizisi de öneririm ama bence Kore reality show'ları, T V programları da bunun için çok güzel oluyor. Çünkü orada hani insanlar rol yapmıyor. Direkt gerçek tepkilerini görebiliyorsunuz. Gerçek konuşmalar duyuyorsunuz. Running Man mesela, ben Running Man çok severdim eskiden, hala severim. Hala çok sıkı takip ediyorum ve izliyorum. Hem Korelilerin mizahını da daha iyi anlamanıza da yardımcı oluyor o tarz programlar. Ama diyelim ki hani diziyle yapıyoruz bu taktiği. Oyuncu bir şey söylüyor ya, durduruyorsunuz, aynısını tekrar ediyorsunuz. Ama aynı ses tonuyla ve aynı duygu durumuyla. Rol yapıyor gibi düşünün. Bu sırada da ses kaydı alıyoruz bu arada. Buna arkadaşlar dil öğrenmede shadowing deniliyor. Gerçekten de çok işe yarıyor. Özellikle sizin o dilin telaffuzunu güzel yapabilmenizde çok faydalı. Bunları böyle taklit ede ede ses kayıtları alıyoruz ve göreceksiniz ki o ses kayıtlarında ilk aldığınız kayıtla son aldığınız kayıt aynı olmayacak. Ve ileride aynı şekilde benzer bir cümleyi kurduğunuzda kendi kendinize o tonlamayla kurduğunuzu fark edeceksiniz. Ve bu Korece telaffuzunuzu geliştirmekte gerçekten çok faydalı. Az önce günlük tutmaktan bahsettim ya, yazı yazma olarak. Günlük tutmanın bir diğer versiyonu olarak her gün arkadaşlar bir dakikalık ses kaydı. Bugün ne yaptım? Nereye gittim? Ne hissettim? E, günlük tutmak gibi düşünün yine ama bunu sesli yapıyorsunuz. Birine anlatır gibi. Ve sonra açıp bu ses kaydını dinliyorsunuz. Orada da artık telaffuzlarınızı, hani hangi tonlamayı daha iyi yapabilirmişim, bunlara bakabilirsiniz. Peki gramer hatası yapıp yapmadığımı ya da yanlış bir kelime kullanıp kullanmadığımı nereden bileceğim? Yanlış yapmaktan, hata yapmaktan korkuyorum. Kendi kendime evet böyle pratik yapabilirim ama nerede hata yaptığımı nereden anlayacağım diyecek olursanız, hata yapmak hiçbir şey yapmamaktan çok daha iyidir. Hata yapmaktan, gramer hatası yapmaktan, kelime hatası yapmaktan, telaffuz hatası yapmaktan, aksanınızın bozuk olmasından korkmayın. Mükemmel olmak zorunda değil. Biz Koreli doğamadık ya da İngilizce konuşurken de mesela bu geçerli. Biz Amerika'da doğamadık. Ana dilimiz İngilizce değil. Aynı şekilde ana dilimiz Korece de değil. Ve ilk öğrenirken bu tarz hatalar yapmak çok normal ki Topik altınız olsa bile bu tarz hatalar yapacaksınız. Korece'yi on yıldır falan öğreniyor bile olsanız bu tarz hatalar yapacaksınız. Ben de yapıyorum. Annemizin karnından bu dili konuşarak çıkmadık. Bir de insan her gün aynı kondisyonda olmaya da biliyor. Bazen mesela çok yorgun oluyorum. Hiç konuşamadığım günler oluyor. Beynimin o an Korece işleyemediği zamanlar oluyor ama bazense tam tersi. Beynim mesela İngilizceyi işleyemiyor. Korece düşünüyorum her şeyi ve sadece Korece olarak bazı şeyleri kafamda işleyebiliyorum. Bu günden güne değişen bir şey. O yüzden kendinize bu, bu şekilde yüklenmeyin. Bu tarz endişelerinizi anlıyorum ama gerçekten hiç gerek yok. Mesela hatalarınızı görmek için şey yapabilirsiniz. Konuştuğunuz şeyi transkript haline çevirip, yazıya çevirip yine yapay zekaya atarsanız o sizin gramer hatalarınızı ya da yaptığınız işte bazı yanlış kullandığınız kelimeler varsa o hataları düzeltecektir. Yani onu dediğim gibi böyle bir hoca olarak, bir mentor olarak kullanabilirsiniz. beş maddenin hepsinden bahsettiğimize göre son olarak günlük rutinimize dahil etmemiz gereken birkaç alışkanlıktan bahsedeceğim. Her gün, kesinlikle her gün Korece içerik izliyoruz. Video olabilir, podcast olabilir, dizi olabilir, film olabilir, hiç fark etmez. Şarkı da olabilir. Sadece Korece'yi duymanız lazım. Korece'yi duymadığınız bir gün olmamalı. Yapabiliyorsanız birkaç saat, yapamıyorsanız da birkaç dakika. Hiç fark etmez ama Korece'yi duymadığınız herhangi bir gün olmamalı Korece'yi öğrenirken. Anlamasanız bile dilin melodisini yakalamaya çalışın. Atıyorum günlük işlerinizi yaparken kenarda bir podcast açarsınız Korece. Haber podcast'i olabilir mesela. O tarz şeylere de artık hani kulağınızın alışması için. Böyle normal çamaşırınızı katlıyorsunuz mesela ya da odanızı topluyorsunuz. Arkada açın onu, o orada yankılansın kendi kendine. Bunu günlük rutinimize mutlaka dahil ediyoruz. Bir de ne dedik? Günde iki üç kelime öğreniyoruz, günlük yazıyoruz ve günlük ses kaydı alıyoruz. Bütün bu alışkanlıkları hayatınıza dahil ettiğiniz zaman ve dediğim maddeleri de uyguladığınız zaman ben inanıyorum ki Korece'yi evde kendi kendinize çok güzel bir seviyeye taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Motivasyonunuzu kaybetmeyin. Ben başarabileceğinize inanıyorum. İlla ki kurslara gitmenize, bir sürü paralar dökmenize gerek yok. Gerçekten bunu evde başarabilirsiniz. Böyle bir hedefiniz varsa da daha fazla ertelemeyin. Artık aksiyon alma zamanı arkadaşlar. Ben istediğiniz sürece, hedef koyduğunuz sürece yapamayacağınız hiçbir şeyin olduğuna inanmıyorum. Korece öğrenmekle alakalı videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da çekmemi istediğiniz videolar varsa da yine yorumlarda bana yazabilirsiniz. Sizin isteklerinize göre ilerliyorum. Mesela size bazı web siteleri önerebilirim, kitaplar önerebilirim, YouTube kanalları önerebilirim, uygulamalar önerebilirim ama bunların hepsi tek bir videoya sığmazdı. O yüzden Bunu bir sonraki videolarda artık birlikte konuşuruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, Korece öğrenmek isteyen diğer arkadaşlarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmayın. Yorumlarda da tavsiyelerinizi, önerilerinizi ve düşüncelerinizi hepsini okuyor olacağım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara kitap emojisi koymayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.